Takipçilerim, hepinize günaydın. Güne güzel uyandık. Ayhan sobayı değiştiriyor, görüyorsunuz. Ben de İbrahim yatağını kaldırdım. Soframı hazırlayacağım canlar. Bu arada beyaz yazmamı bitirdim. Bugün ütüleyip inşallah Allah'ın izniyle takipçime göndereceğim. Eline ulaştıracağım ve Ümre yazması hazır. Ayhan sobamızı yaksın canlar. Ben kahvaltımı hazırladım. Şöyle İbrahim Efe'yi okula gönderdim. Dün video atmadım. Sofranın başında biraz sohbet edelim sizlerle.
Arkadaşlar
Biz kahvaltımızı hazırladık. Çayımı da demledim. Şöyle birazcık da çıtlığım var. Hiç yiyemedim. Yemeden sararmaya başlamış. Bizlere afiyet olsun. Serkan için pastırma aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz pastırma beş yüz T L'lik. Vallahi ben yedim. Tadını hiç beğenmedim ama bunun gerçekten hayranları var, sevenleri.
Serkan gitti. Sini sofrayı Ayhan'ım kaldırdı. Ben de sofrayı kaldırdım. O siniyi götürdü ağır olduğu için. Ben keyif çayı yapıyorum. Saat ona geliyor. Bugün şöyle dip bucak değil de etrafta görünen şeyleri toplayıp temizlik yapacağım canlar. Bir de gardırobuma gireceğim. Bayağı dağıldı dolabım. Ablam gibi burada olalı hiçbir şey elimi değmiyor. Ee, aslında bugün de yapmasam da onları gönderdikten sonra mı yapsam ki diyerekten düşünüyorum. Dün vlog çekmedim. Dün şöyle kısaca bir özet geçeyim neler yaptık. Sabahleyin erkenden kalktım canlar. Ayhangil Ali ile birlikte, kuzenlerle, Rahimegil'le hep birlikte kaldılar. Son gün beraber olalım dediler. E, bacımgilde kaldılar. Ondan sonra biz Serkan'la birlikte kahvaltımızı yaptık. O Aksaray'a gitti. Ben de arabaya bindim, ablamgile gittim canlar. Ablamgili dün Aksaray'a götürdüm. Rahime falan vardı, Ayhan vardı. Ayhan'ı getirdim, şu bizim yolun oraya bıraktım. O Aksaray'a gitmedi. Arabaya bir teker inmiş havası. Onları indirdik, şey bastık arkadaşlar petrolda. Sonra hep birlikte Rahime, Leyla, Hava, ben, Rukiye ablam benim arabayla Aksaray'a gittik canlar. Onları Aksaray'a götürdüm. İlkay ablamı oraya diye arabayı park ettik. Oradan İlkay bacımı da aldık. Aksaray'ın çarşısına çıktık hep birlikte. Biraz alışveriş yaptık. Ondan sonra birbirimize hediyeler aldık. İlkay bacım bana şöyle arabam için araba parfümü aldı. Ben de onlara yazma alacaktım arkadaşlar. İlkay ablam istemedi benim yazmam çok diye. Ben de Rukiye bacıma bir tane yazma hediye ettim. Aslında ikisine de alacaktım ama İlkay bacım istemedi. Bu İlkay bacımın arabama hediyesi. Sağ olsun. Şöyle bazlama pişirmeye diye aldım arkadaşlar bunu. Pişirgeç.
otuz T L şu görmüş olduğunuz tahta. İnanın hani fiyatı yazmıyordu, şöyle bir baktım. Herhalde dedim on ya da yirmi T L anca dedim. Normalde pek bir şeye benzemiyor ya. O yüzden otuz T L'ye de bunu aldım. Şöyle pantolon aldık bacılarla birlikte. Onlar alıyormuş, ben de aldım canlar. Pantolonları gayet uygun fiyata aldık. Diğer mağazalarda bayağı pahalı. iki yüz elli T L'ye aldık. Bazı yerlerde iyice pahalı. beş yüz. Ondan sonra tutturabildiklerini. Şöyle göstereyim. Bir tane kahverengi aldım. Değişik değişik giyimdi. Beli lastikli. Seviyorum, böyle rahat oluyor. Hem de şık duruyor insanın üzerinde. İki tane pantolon aldım. Şöyle bir tane de ten çorabı aldım arkadaşlar. Bir de pişirgeç aldım. beş yüz T L'lik de pastırma aldım Serkan'a. Ben zaten yemem. Pastırmayı da gördünüz. Benim çocuklar da yemiyor. Ayhan da yemiyor. İbrahim Efe de yemiyor. Sevmiyorlar pastırmayı. Ben de ömrümde ilk defa dün tattım. otuz dört senedir bir tadına baktım. Normalde etle aram olmadığı için hiç dikkatim çekmedi canlar. O yüzden dün bir deneyim dedim. Hani sev sevmedim, belki severim dedim. Önyargılı olmayayım dedim. Sulu yumurta gibi olmasın diye. Ondan sonra bir yedim, sevmedim. Sonra biz çarşıya çıktık. Karnımızı falan doyurduk. Kızlarla birlikte. Kızlar alışverişlerini yaptılar. Ondan sonra yürüyerek İlkay bacımın evine gittik. Oradan İlkay bacımla Rahime evlerine geçti. Biz e, Demirci Gülpınar yolcusu olarak geldik canlar. Buraya geldik. Serkan dedi ben götürürüm sizi dedi. Benim arabadan indik, onun arabaya bindik. Rukiye bacımın Efe'si Derman ablamdaydı. Dün o avuttu sağ olsun. Leyla ile Hava'yı ablamın evine yıktık. Üzerlerini falan değiştireceklermiş herhalde. Ee, Derman bacımla Derman bacımın evine de Rukiye bacımla biz gittik. O da yazık yemek falan yapmışmış. Ama bizim karnımız toktu. Ben inan hiç yemedim arkadaşlar. Çay içtik. Sonra palize falan yapmış. Biraz yazmamı ördüm ben. Orada oturduğum yerde bitirdim. Çekirdek falan çitledik. Sohbet ettik. Akşam geldiğimiz on birde kalktık. Rukiye ablamı, Efe'yi, Hava'yı evlerine bıraktık. Leyla'yı falan. Şöyle göstereyim. Ben yazmamı bitirdim canlar. Ütülenecek. Ondan sonra yerine ulaşacak Allah'ın izniyle.
Bu da ütülenecek. Oradan da geldik evimize, sabah ola hayrola. Dünümüz böyle geçti. Hiçbirimiz vlog çekmedik. Ne Rukiye ablam, ne İlkay ablam, ne ben. Aksaray'da dolu dolu gezdik bacılarla, yeğenlerle. Ama vlog çekmedik sevgili takipçilerimiz. Bugün de ne yapacağım? İnanın hiçbir şey yapmayacağım. Söylediğim gibi evi barkı şöyle görünen yerleri dip bucak değil de hani ortada görünen şeyleri toparlayayım diyorum. Beyaz çamaşırlarım vardı, onları astım sabahleyin. Köpeğimi doyurdum. Tavuklarımı saldım. Sobayı zaten doluydu sobamız. Yataklarım kapatılacak. Hiç ellemedim. İnsanın bazen iş yapası gelmiyor sevgili takipçilerim. Bazen de her böyle dip bucak temizleyesi geliyor. Sabahleyin Rukiye ablam aramış. Gel de kahvaltıyı burada yapalım diye. Ben de ona dedim siz buraya gelin ben getiririm sizi diye. Vallahi e, badem falan aldım, onu kırdıracağım dedi. Yük olmasın diye, hani ağır geliyor ya bademin kabuğu. Onu falan kırdıracağım. Hasan'a bahçeyi sürdüreceğim dedi. Bakalım bakalım bugünkü vlogumun devamında neler gelecek. Beklemede kalın canlar. Gardırobumumu yerleştiriyorum. Şöyle kullanmadığım kıyafetlerimi ayırdım. Bunları da katladım canlar. Babam aramış. Biraz babamla konuştuk. İlkay bacımla konuştuk. Serkan'ın çamaşırlarını da yerleştirmedim. Sıra ona geldi. Vallahi bizim duygusallığımız geçmiyor canlar. Annem bu sefer de oradan gitti gideri hiç üzüntüyle ağlamıyordu. Görmediydim. O kadar mutluydu ki hatta diyordum. Annemin gözyaşları gitti. E, mutluluk gözyaşları geldi diye. Bugün de oradan gideceğim diye üzülüyor. Ona ağlıyor canlar. Leyla teyzenizin gözyaşları gitmiyor. İkimiz biraz duygusallaştık. Buradan gideceğim diye üzülüyorum bu sefer de diyor. Üzülme anacığım dedim. Ömrün olursa Rabbim tekrar gönderir inşallah dedim. Hani herkese kısmet olmuyor gerçekten. Allah'a şükürler olsun. Rabbim çağırdı. Gittiler. Öyle teselli verdim. Daha çamaşırlarım bitmedi canlar. Katlamayı yapayım. Mutfağıma geçeceğim inşallah. Evimin işlerini bitirdim. Bulaşık makinemi boşalttım. Tekrar bulaşıklarımı içine koydum. Siparişim olan yazmamı şöyle ütüledim. Görüyorsunuz. Çok da güzel oldu. Güle güle örtünsün inşallah teyzemiz. Ben hemen kargomu bir hazırlayayım. Biraz sonra İbrahim Efe okuldan gelir. Gülpınar'a doğru gidelim bakalım. Arkadaşlar hava bulandı. Galiba yağmur yağacak. Şöyle çamaşırlarımı sabahleyin astıydım canlar. Beyazlarımı attım. Tavuklarım yayılıyor. İlkay bacımın hediyesini de aracıma takacağım. İğne ucuyla deldim.
Ben takmam kıyamam diyorum ama İlkay bacım tak senden kıymetim bir daha alırız dedi. Gerçekten bu koku çok güzel bir kokuymuş arkadaşlar. Aslında e, Ayhan'da Ayhan'a da telefon tutacağını taktıracağım. Onu da bugün taktırayım. Şöyle bir takalım bakalım. Görebileceği bir yere takayım arkadaşlar. Bence çok da güzel oldu. İçini güzel kokutmalar inşallah. Telefon tutacağını da bazı telefon şeylerde, araçlarda görüyorum arkadaşlar. Şöyle hem karşıya yapılıyor. Direkt ortaya yapılıyor. Sanki o zaman e, e, sağı solu görmüyor gibi rahatsız oluyor insan. Bazıları da şuraya montalıyor. Şöyle koyduğum zaman mesela beni görsün veya arkayı görsün diye bence en uygun şu ortası. Sağa sola giderme gel getirme yerleri var zaten. Onu da Ayhan yapsın artık. Şimdi şu aşağıda torbalar, pasaklar bir atayım arkadaşlar çöpe. Tavuklarım galiba yumurtluyor. Tavukları salıyorum ama böyle etrafta yayıldıklarına bakmayın arkadaşlar. Her gün süpürüyorum. Her gün aynı yapıyorlar. Şöyle bir göstereyim sizlere burayı. Tavuklarımın eserleri. Onlar ne yapıyor Elmas torbalar derseniz eşeleyip deşeliyorlar arkadaşlar. Burayı Ayhan'ım da süpürüyor. Ben de süpürüyorum ama şu boş torbaları bir doldurum. Çöpe atım gelim. Tavuğumu görüyorsunuz orada kendine yer arıyor. Bunlar da gerçekten acayip böyle lay lay lom gibiler. Bir yeri buluyorlar, bir yeri geri çayıyorlar. Bakın. Buraya iki tane yumurtlamış. Bu da kendine burada yer arıyor. Yumurtladın mı? Sen de ora mı yumurtladın? Yok. Daha bu kendine yer arıyor. Yok Allah'a fazla gitme, ben alamıyorum oradan. Gel buraya yumurtla. Torbaları bir atma arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. Telefonumun ön kamerası ilk açtığımda sesi çıkarmıyor. Sessizlik oluyor. Yani sesimi kısıyor. Vloglarımda fark ediyorum. Bu arada Rukiye bacımın örmüş olduğu yazmayı örtündüm canlar. Şöyle göstereyim. Ellerine sağlık. Çok da güzel örmüş. Bugün de bunu örtüneyim dedim. Gitmeden görsün diye ablam. Torbaları attım geldim arkadaşlar. Orayı da bir süpürdüm ama tavuklar bekliyor. Kerme olduğundan orada koyun tersi ister istemez eşeliyorlar. Tozunu, toprağını, kurdunu, kuşunu yiyorlar tavuklar. Ben de el işi yapacaktım canlar. O gün Rukiye ablamgilden geldiğim gün milimi nereye koydum tövbe bulamadım.
Annemin yazması vardı, kırmızı yazması. Onu bitirim de gelince örtünsün dedim ama milimi bulamadım. Aman. Azıcık dinlenim. Gerçekten o kadar yoruldum ki boynum, boğazım, her yerim ağrıyor. Şu boyun fıtığı var ya bende, buralarım sanki gerili gibi. Makineye çamaşır attıydım. Bulaşık makinesini boşalttığımı söyledim mi bilmiyorum. Tekrar bardaklarımı koydum arkadaşlar. Evlere süpürge tutmadım. Zaten temiz. Bugün şey, dolapların içini falan düzenledim. Eli yüzü silinecek duruyor. Dediğim gibi dip bucak girmedim. Sadece yüzeysel olarak girdim. Birkaç kıyafet ayırdım giymediklerimizi. Rukiye ablam da Gülağaç'a gidecekmiş herhalde. Saat iki buçukta da İbrahim Efe çıkıyor. Yarım saati kaldı. Onu bekliyorum. Ayhan çarşıya gitti. Babaannesinin yaşlılık maaşını çekeceğimiş herhalde. Şifresini bilmiyor kayınvalidem çekmeyi. Ayhan çekip ellerine veriyor canlar. O da oraya gitti. Ben de evdeyim. Bugün de yine akşamı yaptık. Hiçbir şey yok. Dın demeden akşam oluyor. Biraz sonra ikindin okunur. O zaman videonun devamında görüşürüz. Kargomu hazırladım. Ee, içine malzemeyi koydum. İsimlerini, adresini falan yazdım inşallah. Ellerine ulaşır. Güle güle örtünsünler. Beğenirler inşallah. Vlogumun devamında görüşürüz canlar. İbrahim'i okuldan almaya geldim. Yağmur başladı. İbrahim beni görmeden servise binmesin. Zil çalmadı galiba, daha iki dakika kalmış. Tam da zamanında geldim. Arkadaşlar biz şu an Sarap'tayız.
Ben oraya mı aldım? Aynen.
Rukiye bacımla birlikte geldik.
Kesinlikle sahte abi.
Yazmaları hava çok beğendi.
Şimdi yirmi dört ayar iki bin seksen lira, yirmi iki ayar bin dokuz yüz kırk lira.
Yakışmış, güle güle örtün. Ablama almış olduğum yazma da bu. Değiş tokuş <laughs> yapmış gibi.
Değiş tokuş yaptık, hediyeleştik.
En arama hangisiydi?
Seninki de çok yakışmış.
iki bin seksen lira.
Güle güle örtün bacım.
Ben biraz pek böyle çullanmazdım ama.
Olsun. Güzel oldu vallahi.
He, olmuş.
Değiş, değişiklik olmuş.
Şöyle aynaya bakınca gördüm.
He.
Baktım altın arıyorum.
Ablam herhalde torununa hediye alacakmış Hamza eniştemin.
Sahte.
Ne o?
Evet, biraz hediye istedi.
Şu an Sarap'tayız.
yirmi gram sıkıyor sen. Ne, ne oluyor?
Bu biraz fazla.
Çıktıktan sonra görüşürüz canlar.
Görüşürüz artık. Biraz turlayacağız.
Geliştirmeden herhalde.
Son gezilerimiz.
Ee, ben önce bunu vereceğim de.
Evet.
Kaç çeyrek vermem lazım?
Şöyle görüyorsunuz, burası gümüş reyonu.
Öyle mi? He, yirmi dört ayar değil mi Kamber abi? Aynen.
Biz kadınlar gerçekten altını,
Ee,
Vazgeçilmez.
he, gümüşü çok seviyor niyeyse.
altı tane çeyrek vereceğiz abla. Az bir şey de ben sana para vereceğim.
Şöyle saatler var karşıda.
Al bir lira. Bir iki lira var mı?
Yok öyle yok ya.
Niye sen pazar, ben niye pazarda yapmayayım?
Vereyim istiyorsan abla, sana sensin.
Sen de canın sağ olsun.
sekiz yüz on çarpı
Abla,
Altı tane çeyrek mi?
altı tane vereceğim abla.
burada da çocuk kollukları var.
Üstte ben altı çeyrek versen dört yüz lira ben sana para vereceğim.
Bunu altını mı altını?
dört yüz lira.
Niye beş yüz lira diyorsun?
Tamam abla, beş yüz vereyim abla.
Bakma hangisi yönlüyse bir de
He canım.
<laughs> Canın sağ olsun.
altını gümüş fark etmez.
Sen de canın sağ olsun.
Bir şey kalmaz on gramda da. Ben şey yapmadım. Şunu da zarar ettirmedim sana yani.
Ya, ama ittirme.
Bu iyiliğimi unutma, bunda altı yüz lira zarar.
Arkadaşlar hediyeliklerini aldılar. Şimdi siparişler varmış, onları almaya geldik. Şöyle gül ağacımızdayız. Hava yavaş yavaş kararıyor.
İbrahim'le Ayhan'ı da teyzeskile bıraktık. Bizimkiler de şurada sipariş varmış, oraya girdiler. Leyla ile ablam. Ablam telefonun camını yaptıracakmış arkadaşlar. Havaya da telefon açtık. Patlıcandan patates at sobaya yiyelim diye tamam dedi.
Fişeni verdim sana abi.
Şimdi markete geldik Rüküş'le. Rüküş,
Ne canım?
bu tatilimiz dolu dolu geçti seninle.
Vallahi iyi geçti.
Bu kadarını hayal etmediydim herhalde.
Yok. Gitmedim ben.
Çok da almaya zaten gideceksin ya.
Yok sadece akşam üstünde diye aldım.
Aynen. Biraz sonra Derman bacımgil de gelecek arkadaşlar.
Şöyle biraz kırıntı alabilirim ama.
Ne alacaksın mesela?
Mesela çocuklar neyi severse.
Bilmiyorum vallahi hangisini şey dersen. Almak istersen.
Sen çocukların damak tadını daha iyi biliyorsun. Benim mesela baharatlı şeyler uçuş yok mu? Yumurtamız var mı ki?
Bilmiyorum ki. İşte şu küçükten al abla.
Altı tane ne yiyecek? Belki bulmuyor.
Vallahi tavuklarda iki üç iki üç kuzluyor. Dün İbrahim de düşürmüş hatta. Bak hele kuru dolma da gelmiş. Patlıcan dolması. Kapının önüne düşürmüş.
Ne veriyor? Çok güzel olmuş. Hep güle güle kullan.
Ne o Leylüş?
Telefonlar kılıf yapmış.
Yeni aldın iyi onu.
Hı,
Hayırlı uğurlu olsun.
sağ ol.
Geçen gün ablamla buraları hep gezdik arkadaşlar.
Aynen.
Yemeni için.
Bulamadık.
Yemenini nasıl seveceksin abla izleyince videoyu. Pek yakışmış vallahi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güle güle örtün. Eski örtündükçe de beni hatırla ciğerim.
Hele orada da e, al onları. Sen de kafandan yoksun bir şeyler al.
<laughs> Ben pek sevdim bunu. Kendime yakıştırdım. Zaten takipçilerimiz de yazmış o zaman. Ben bunu istiyorum abladım, sen bize gösterdin ya.
Evet.
Elmas aynı bizim gibisin diyorlar.
Görüyor musun?
Hı?
Kenardan gözükmüyor da görebiliyor musun ben bunu?
Ne Leylüş?
Buradan geçen sene yaptırdım teyze. Şöyle sihirli yapıyorlar ya. Şöyle baktım gözüküyoruz. Onu soruyorum gözüküyor mu diye.
Ha. Ben dediğini anlamadım da ne Leylüş diyorum.
Sihirli.
He he tamam. Hince anladım. Şimdi anlamışım ha. Eskiden tabak çanak çoğdu buralarda. Hiç pek dikkatimi çekmiyor. Tabak çanak <laughs> yok gayrı ya da benim ihtiyacım yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor öyle pazarda baktım gördüm konuşamadım.
İz, İzleyici misin?
İzleyici. Bakıyorum ara sıra.
He, ben de akrabamı mı tanıyamadım mı ki diye.
Yok araba değil. Aboneyim de.
He, şu an çekimdeyim.
Ne bileyim öyle bir şey.
Göstereyim mi sen de?
Yok canım.
Tamam. <laughs> Sağ ol.
İyi kolay gelsin.
İzleyicilerim de gerçekten her biri birbirinden hanım hanımcık. Allah razı olsun. Böyle çok iştenler.
Benim, benim.
Hangisi ise bir iki tane şey al.
Ne? Şöyle yine de uzaktan göstereyim. <laughs> Kendini izleyince görsün. He, ne olacak?
Ne olacak? Sanki ne olacak?
Ne, ne diyorsun abla?
Cips al çocuklara diyorum.
Şeyden al, baharatsızlıktan. Şu da iyi. Şu. Peynirli.
Al. Bir tane daha.
Efendim şöyle yapıyordu.
Tamam al, teyzenin al diyor.
Şu da iyi. Pek baharatlı değil biliyor musun?
Onlar şöyle. Tamam.
Aynen.
Bir tarafa dön.
Esra izleyicilerimiz de kadınlar hep şey biliyor musun? Böyle hep can ayağı sanki yıllardır tanıyormuşsun gibiler. Ben şu kısmı göstereceğim arkadaşlar size. <clears throat> Elmas bacımız bu ara alışveriş yapmıyor. Ben limitimi doldurdum canlar. Hani gerçekten ihtiyacın olmayınca da insan durduk yere alışveriş yapası gelmiyor zaten. İhtiyaç olmadıktan sonra ne alacağını şaşırıyor o zaman da. Evde eksik oluyor. Mesela alıyorsun. Temizlik havlusu otuz sekize düşmüş. Pek bir indirim yok zaten.
Ablam
Görüyorsunuz. Çocuklar için oyuncak getirmişler. Şöyle bir çöp kovası var. Çöp kovası iyi oluyor da elinde pasak oldu mu? Şuraya attın mı sevgili takipçilerimiz? Pasak burada kalıyor. O yüzden sevmiyorum canlar. Küçüğü vardı biliyorsunuz. O yüzden değiştirdim mutfağımdakini.
Böyle. Var mı alacağın?
Rükü şuna bir bak bacım, aç tabi. Sana zahmet.
Çöp.
He bir aç da bakayım hele. Ben öyle bir şey istiyorum aslında.
Çift çift çıkacak. Şöyle.
Çok mu küçük? Şuraya koy hele bacım.
Mutfağa mı koyacağım?
He. Buraya değil, Aksaray'a almayı düşünüyorum. O zamana daha mı iyiler çıkar ki?
Tabii canım.
Ama böyle istiyorum. Bir daha gelmezse.
Al o. Al o zaman.
Şuraya basıyorum.
He. Alıyor musun?
İçinde kuvastan var abla.
He, şunu çıkardı işte kopun öyle.
Ha, Esra çok güzelmiş. Fiyatını bir sor hele ciğerim. Bir bakalım fiyatına. Alıp koyayım diyorum arkadaşlar. Çünkü günden güne her şey çoğalıyor, pahalanıyor.
Niye girmedi?
Ne bileyim. Çok mu büyük abla lavabonun başı için?
Evi mutfağına bağlı.
Neyse dursun bağlım. İyi.
O zaman bıraktım. <laughs>
Şişine göre, mutfak rengine göre alalım o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi. Şurada da telefon tutacakları var.
Şöyle. Burası da galiba indirim reyon şeysi. Ablam da aldıklarını yerleştiriyor Leyla ile birlikte.
Elmas bir tane torba getir oradan.
Torba nerede ki?
Şurada. Yan tarafta. Ya da poşete koyalım. Gel gel. Gel. Pek ağır değil satın aldığım işinde.
Şöyle. Beşli çorap altmış T L'ymiş.
İki tane bir.
Ben bunu alayım içinden gel.
Leyluş gel sen çek de ben koyayım. Ah.
Sen telefon ne biliyor teyze?
Hı?
Şöyle.
Ne örüyor?
Pek yakından çekiyormuş üstüne.
He ben seninki de pek uzak çekmiş. Ötüğün pazar videosunu sen şeye çektik ya, sevmedim ben.
He.
Böyle iyi Leyluş. Ben buna gözüm alıştı ya, seninki bana bir değişik geldi. Benimki de sana farklı geldi demek.
He, çok yakından çekiyor gibi sanki.
İşte ben öyle alıştım da seninki de bana pek uzak geldi. Adamın yüzünü aynı göstermiyor gibi. Net değil seninki.
Bir tane soğan.
Buradan gidelim, işin yoksa orada. İyi hadi bak. Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Bugün yemek işi yok. Hiçbir şey yapmadım. Vlogumuz böyle olsun. Yani günüm böyle geçti bugün canlar. İnşallah beğenirsiniz. Yeni yeni vloglarım için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar canlar.